Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlerle e, Unity üç D oyun motorunda tetikleme işlemlerini öğreneceğiz. Tetikleme işlemlerinden kasıt da e, karakterimizin herhangi bir nesneye dokunduğunda yapacağı işlem e, veya karakterimiz de değil, örneğin kurşunun bir kutuya çarptığında e, etkileşimler şeklindeki olayları öğreneceğiz. E, bununla beraber de e, bir tuş yardımıyla bir arabanın, herhangi bir arabanın kapısını açmayı öğreneceğiz. Ondan önce daha kolay bir örnekle e, anlatmak iste-, istedim size. Şimdi ilk olarak e, bir tane küp ekliyorum oyunuma. Evet, biraz öne getireyim. Hı. Şimdi kübüm, bildiğiniz kübüm. Buna ilk önce e, değdiğimizi anlaması için, karakterimizin değdiğini hissetmesi için e, bu kübe e, bir adet tag ekleyeceğiz. Tag da şuradan ekleniyor. E, gösterdiğim yolu devam izlerseniz add tag dediğimde şimdi buraya bir adet küp adına bir tag ekledim ancak seçmedik. Şimdi bunu seçiyoruz ve e, kübümün tagını da küp yapıyorum aynı şekilde. Şimdi karakterime dönecek olursam hareket ettiği bölüm neresi? F P C Walker. E, bu script'i çalıştırıyorum ki zaten çıkmış. Şimdi burada gördüğünüz gibi ben zaten eskiden yazmıştım ama şimdi bunu silip öğrenmek amaçlı hep beraber yazacağız. Şunları da silelim. Evet, tamam. Hı. Bizim için önemli olan bölüm, önemli olan bölüm şurası. Burayı da siliyoruz. Şunu da sildik mi? Evet, şimdi hemen bir adet e, G U I text almayacağız oyunumuza. Bunun sebebi e, karakterimiz tetik, küple beraber tetiklemeyi gerçekleştirdiğinde ekranımıza herhangi bir e, durum gelsin. Yani tetiklememizi öğrenelim. Durum, hemen yazıyorum durum. G U I text tanımladık. Şimdi hemen alta geçip, geçip fonksiyon Fonksiyon tanımladıktan sonra on kont kontroller <clears throat> collider hit, hemen bir parantez açıyorum. Hit hit bir collider'dir. Sadece collider değil tabi. Kontrol, evet, budur. Hemen fonksiyonumu başlatıyorum. Ve fonksiyonum başladıktan sonra şimdi neyi öğreneceğiz? Ee, bir, bir adet collider'imiz bulunduğuna göre şimdi collider'le karakterimizin tokuşturma işlemlerini öğreneceğiz. If diyorum. Hit game game object object dot tag değerse kübe başla durum dot text. Şimdi bunu yazıyoruz. Hemen karakterimize dönüyorum ve sanırım bir yerde hata yaptık. sekiz büyük küçük harf bu kadar duyarlı yani. Tanım da yok. Şunları da silersem sanırım sorun kalmayacak. Evet, hemen kendini güncelledi. Durum bölümüne de G U I text olarak şunu atıyoruz. Çalıştırıyoruz. Evet. Değdiği anda durumumuz bize hemen bildirdi kendini. Şimdi bunu değiştireceğiz. Arabaya değdiğinde çıkacak bu olay ve bununla birlikte kapı açma animasyonunu yürütme işlemini yaptıracağız. Arabaya tıkladığımda yani bakın collider'leri var. Collider'leri var. Yine kapısının aynı şekilde bakacak olursak kapısında tagı Araba diyeceğiz. Peugeot'un tagını da araba olarak değiştiriyoruz. Hemen scriptimize döndüğümüzde ilk olarak hemen unutmamak için e, karakterimizle, bakın şu bölüm karakterimizle çarpışacak olan bölümün hemen değiştiriyoruz burasını. Çünkü unutmayalım, sorun yapmasın bize. Şimdi bunu değiştirdikten sonra şu bölüme gelip durum text'e değiştiriyoruz artık. Buraya diyoruz ki e, kapıyı açmak için F tuşuna basınız. Türkçe karakterleri unutmayalım. Dediğimiz anda bir deneyelim isterseniz. Evet. İşlemimiz tamam mı? Değil. Yarısı tamam. Şimdi bundan sonra yapmamız gereken şey animasyon yürüttürmek. Bunun için de ilk önce neyi yapacağız? Tabii ki ilk olarak e, player'ın, yani oyuncunun tuşa basıp basmadığını kontrol edeceğiz. Bunu da yine if ile yapacağız. If input dot get key dot pardon parantez keycode dot f. Hemen başlatalım if'imizi. Yapmamız gereken şey animasyonun yürütülmesi. Animation play open diyelim. Noktaları, virgülleri de koyduktan sonra şimdi bu open işlemi, animasyonlara biraz giriş yapacak olursak, e, şimdi animasyonu nerede oynat? E, scriptimizin bulunduğu bölümde oynattır şeklinde görüyorum. Yani bunu bunu görmemesi için, yani bu bizim animasyonumuz nerede oynayacak? Arabada. Bunun için hemen arabayı tanımlayacağız. Var araba bir oyun objesi dir dedik. Ve benim animasyonumu arabada oynat dedik. Arabaya gelecek olursak bakıyoruz, arabanın animasyon bölümü boş. Şurayı bir yapalım. Yapalım o zaman animasyonunu. Windows'tan hemen animation'ı seçtik. Boyut küçülttük. Şunu şuraya attık. Şimdi hemen kapımıza tıklıyoruz. Kayıt open.
Bir keyframe ekledik. Bu keyframe'de kapımız, bir saniye, add curves dedikten sonra keyframe ekledik. Şimdi burada e, tabii ki sıfırda sıfırıncı saniyede kapımız kapalı olacak. İlerleyen saniyede ise kapımız açılacak. Bunun için hemen yirminci saniye ekledim yeni bir keyframe'i ve kapıyı açtım. Evet, hemen hemen kırkta. Bu işlem deneyelim. Evet. Gördüğünüz gibi kapımız açılıyor. Kaydı bitirelim. Şimdi arabaya tekrar döndüğümde open geldi bu bölüme. Dediğimde şimdi tekrar deneyeceğiz. Bir scriptimizi de kontrol edersek karakterimizin script bölümüne arabayı da, pardon, arabamızı sürüklüyoruz. Play diyoruz. Kapıyı açmak için F tuşuna basınız diyor. Basalım F'e. Gördüğünüz gibi kapımız açıldı.